Osmanlı tarihinin en gizemli ve güçlü kadınlarından biridir Nurbanu Sultan. Bir Venedikli köle olarak saraya getirilmişti bu genç kadın. Kısa sürede Osmanlı tahtına en yakın isimlerden biri haline geldi. II. Selim'in gözdesi oldu. 3. Murad'ın annesi olarak ise imparatorluğun kaderini belirledi. Nurbanu'nun asıl adı Cecilia Venia Baffo'ydu. Venedik'in soylu ailelerinden birine mensuptu. Saraya girdiğinde zekası ve güzelliğiyle kısa sürede dikkat çekti. II. Selim'in hasekisi oldu ve 1544'te Şehzade Murad'ı dünyaya getirerek konumunu sağlamlaştırdı. Bu doğum onun hayatını tamamen değiştirdi. II. Selim'in ölümünden sonra oğlu 3. Murat tahta çıktı. Böylece Nurbanu Sultan, Valide Sultan oldu. Osmanlı tarihinde büyük bir güç haline geldi. Nurbanu, iktidarını korumak için büyük mücadeleler verdi. Haremdeki rakipleriyle amansız bir rekabet içindeydi. En bilinen düşmanı ise Safiye Sultan'dı. Bu çekişme saray entrikalarının en çarpıcı örneklerinden biri oldu. Haremdeki güç savaşları sadece kadınların değil, devletin gidişatını da etkiledi. Sarayda sadece harem düzenini değil, devlet yönetimini de etkiledi. Venedik ile olan bağlarını kullanarak Osmanlı-Avrupa ilişkilerinde kritik rol oynadı. Diplomaside adı sıkça anıldı. 1583 yılında hayata gözlerini yumduğunda Osmanlı Sarayı da çok şey kaybetmişti. Nurbanu Sultan, zekası, diplomasideki rolü ve Osmanlı tarihinde Valide Sultan olarak oynadığı kritik görevle tarihe geçti. Onun hikayesi Osmanlı kadınlarının sadece saray içi değil, devletin kaderinde de nasıl belirleyici bir güç olabileceğini gösteriyor. Eğer atarlı tarih ve Osmanlı entrikaları ve ihtişamı ilgini çekiyorsa, bu videoya yorum yapmayı ve beğenmeyi unutma. Abone ol çünkü daha ilginç ve bilinmeyen atarlı Osmanlı hikayeleri yolda.